Merhaba, sizlere para sayma işlemi ne için kullanılır, nasıl girişleri yapılır uygulama olarak göstereceğim. Kasa modülünde yer alan para sayma menüsüne geliyoruz. Üst listede sağ tuş, yeni ekle veya insert tuşuna basıyoruz. Para sayma işlemleri sizlere ne gibi kolaylık sağlar? Öncelikle onu anlatayım. Günlük kasa kapanışlarında veya kasaya verilen avans paranın takibini yapabileceğiniz bir işlemdir. Bankaya teslim edeceğiniz para miktarlarını da aynı şekilde kayıt altında tutabilirsiniz. Bugün kasayı kapatıyoruz. 200 liradan 5 adet var. 100 liradan 1 adet, 50 lira 40 tane, 20 lira aynı şekilde 40 diyelim. 80 tane 1 liramız olsun. 25 tane 50 kuruş. Bu şekilde kaydedebiliriz. Gönderilen yer kasa diyelim. Kasaya gönderiyoruz. Açıklama olarak günlük kasa kapanışı, teslim eden, teslim alan da yetkili olsun. Kaydediyorum. Para sayma işlemi bu şekilde yapılmaktadır.